Atatürk'ün Türk kadınına verdiği ve o zaman pek az milletin kadınının sahip olduğu hak ve yetkiler sayesinde ben de bugün huzurunuzdayım. Ve sizlere hitap etme şansına sahibim. Ne mutlu Türk kadınına ve ne mutlu Türk'üm diye.
Atamız hepimiz için çok kıymetli. Onu bir kez daha anabilmek bizi müthiş mutlu ediyor.
Sevgili T A C mezunları, T A C öğretmenleri ve T A C çalışanları, böyle bir akşamda hep birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Uh, through my time here, what I have seen that makes Tarsus American College stand out is the tremendous and undying support of its alumni. Each and every day, the students at that school benefit greatly from your wisdom, your counsel, and your undying support. So I thank you for that.
Sevdim bir kez gördüm, insan olmadı. Seni ben yalnız ben seni, inan ben çok seviyorum seni.
Evet arkadaşlar, okulumuzda sizlerin desteğiyle tam bin altı yüz, bin altı yüz farklı mezunun ve T A C dostunun desteğiyle iki milyon dolarlık burs fonumuz yüzde seksenin üzerinde tamamlandı. Şu anda on üç öğrencimiz tuğla bursuyla okulumuzda okuyor. Günseli hocama, eğitim kadrosuna emanetler. dokuz mezunumuz, dokuz tuğla öğrencisini mezun verdik. Bu dokuz öğrencimiz yüzümüzü güldürüyorlar, gurur duyuyoruz sizlerin sayesinde. Şimdi arkadaşlar mum çekmeden bizim gecelerimiz devam etmez. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Bombalaki, bombalaki, bom, bom, bom. Tarsus, Tarsus, zım, zım, zım. Kolej, kolej, kolej.